Usta oyuncu Müjde Ar'ın gergin anları.
Acayip sinirleniyorum.
Müjde Ar kendisini alışveriş merkezinde görüntüleyen basın mensuplarına neden tepki gösterdi?
Magazin muhabiriyim. Hayır hanımefendi.
Üstüme niye çullanıyorsun? Üstüme üstüme niye abanıyorsun?
Tamam hanımefendi. Müjde Hanım.
Müjde Ar'ı eşi Ercan Karakaş'la birlikte alışveriş turunda görüntülüyoruz. Usta oyuncu görüntülenmesine sert bir tepki gösteriyor.
Çocuklar böyle üstüme çullanınca çok acayip sinirleniyorum. Acayip sinirleniyorum. Acayip sinirleniyorum.
Durun durun çocuklar.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim ya.
Sakin.
Niye çekiyorsun?
Sizi çekiyorum Müjde Hanım. Neyi çekeceğim?
Efendim?
Sizi çekiyorum Müjde Hanım.
Niye çekiyorsun?
Magazin muhabiriyim.
Üstüme üstüme niye çullanıyorsun?
Hayır hanımefendi.
Üstüme üstüme niye abanıyorsun?
Tamam hanımefendi. Müjde Hanım lütfen uzak durur musunuz?
Güvenliğe haber vereceğim.
Müjde Ar mikrofonları görmediğini ve basın mensuplarının üzerine aniden geldiği için korktuğunu söylüyor.
4 kişi birden kafasını dönünce 4 tane erkekle kafa kafaya gelirse rahatsız olur bundan.
Tamam özür dileriz, kusura bakmayın. Ama
Haklısınız efendim. Tamam.
Ben görmedim ki mikrofonunuzu, korktum ya.
Özür dileriz efendim.
Ben korktum.
Tamam Barış ya. Tamam Barış. Çok özür dileriz efendim. Hakkınızı helal edin gerçekten. Kusura bakmayın.
Korkmak yasak mı?
<laughs> Yok estağfurullah.
Yapmadınız, ben korktum. 4 tane kapkara giyinmiş adam üstüme doğru gelince korktum çocuklar ya.
tamam kusura bakmayın Müjde Hanım.
Tabii. Özür dileriz efendim. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Sağ olun.